Kar nasıl oluşur ve yağar? Gökyüzünden inen büyü. Hiç merak ettiniz mi? O bembeyaz yumuşacık kar taneleri gökyüzünden nasıl süzülerek yeryüzüne iniyor? İşte karın oluşumunun ve yağışının ardındaki bilimsel sırları çözüyoruz. Kar aslında suyun katı halidir, yani buz kristallerinden oluşur. Ancak bu kristaller bildiğimiz buz küpleri gibi değildir. Onlar gökyüzünde, bulutların içinde çok özel koşullarda oluşurlar. Hava sıcaklığının sıfırın altında olduğu yüksek irtifalarda su buharı doğrudan buz kristallerine dönüşür. Bu dönüşüm süblimleşme olarak adlandırılır. Etraftaki toz zerrecikleri de bu kristallerin oluşumuna yardımcı olur. Oluşan minik buz kristalleri havadaki su buharını çekerek büyümeye başlar. Bu büyüme sırasında kristallerin etrafında altıgen yapılar oluşur. İşte bu altıgen yapılar kar tanelerinin eşsiz ve karmaşık desenlerini oluşturur. Her bir kar tanesi farklı sıcaklık ve nem koşullarında oluştuğu için hiçbir kar tanesi diğerine benzemez. Bu doğanın bize sunduğu muhteşem bir çeşitliliktir. Büyüyen kar taneleri ağırlıkları arttıkça yerçekimine yenik düşerek yeryüzüne doğru düşmeye başlar. Bu düşüş sırasında diğer kar taneleriyle birleşerek daha büyük kümeler oluşturabilirler. Yeryüzüne ulaşan kar taneleri hava sıcaklığına bağlı olarak eriyebilir veya olduğu gibi kalabilir. Eğer hava sıcaklığı sıfırın altındaysa kar örtüsü oluşur ve bembeyaz bir manzara ortaya çıkar. Kar sadece güzel bir manzara yaratmakla kalmaz, aynı zamanda doğa için de çok önemlidir. Kar örtüsü toprağı soğuktan korur, su kaynaklarını besler ve bitki örtüsünün gelişimine katkıda bulunur. Ayrıca kar yağışı ulaşımı zorlaştırabilir, enerji tüketimini artırabilir ve bazı ekonomik faaliyetleri olumsuz etkileyebilir. Bu nedenle kar yağışının doğru tahmin edilmesi ve gerekli önlemlerin alınması büyük önem taşır. Artık karın nasıl oluştuğunu ve yağdığını biliyorsunuz. Şimdi sıra sizde. Hava durumu tahminlerini takip edin, kar yağışının etkilerini araştırın ve bu bilgileri arkadaşlarınızla paylaşın. Belki de bir sonraki kar yağışında kar tanelerini daha farklı bir gözle izleyeceksiniz. Hava olayları ile ilgili daha fazla bilgi edinmek için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın.